Zoho C R M'in Zoho SalesIQ uygulaması entegrasyonu sayesinde web sitenizi ziyaret eden müşterilerinizle web sitenizin sağ altında yer alan chat kutusu üzerinden hızlıca iletişim kurabilirsiniz. Ayrıca bu chat kutusu üzerinden müşterilerinizle sesli konuşmalar gerçekleştirebilir, dosya alışverişi yapabilir ve ekran paylaşımı gerçekleştirebilirsiniz. Uzaktan çalışan ekibiniz bu chat kutusu üzerinden gelen tüm konuşmaları isterlerse bilgisayarları üzerinden, isterlerse de iOS veya Android işletim sistemine sahip akıllı cep telefonlarından karşılayabilirler. Zoho SalesIQ uygulamasını dilerseniz Zoho C R M ile entegre bir şekilde veya dilerseniz bağımsız olarak da kullanabilirsiniz. Ayrıca yine Zoho SalesIQ uygulamasının chatbot özelliği sayesinde çalışanlarınızın sohbetleri karşılayamadığı durumlarda yapay zeka destekli chatbotunuzdan faydalanabilir ve bu şekilde müşterilerinizi doğru sayfalara ve içeriklere de yönlendirebilirsiniz.